Her şey hazır değil mi?
Ay Feridun, yani sana inanmıyorum. Şu kılığımıza bak, niye giydirdin şimdi sen bize bunları?
Hayatım, damat adayımız kızımızı gerçekten seviyor mu yoksa tipik bir para avcısı mı ona bakacağız.
Babacığım, Ahmet'in paramızda gözünün olduğunu düşünmüyorum.
Efendim?
Çok varlıklı bir ailenin oğluymuş. Yani yardımcılarla yer değiştirmenize gerek yoktu bence.
Olsun, biz yine de şeyimizi sağlam kazığa bağlayalım. Ee, sen git üstüne böyle daha böyle hmm, daha düzgün bir şeyler giy. Yani daha böyle şu an çok zengin duruyorsun. Git hadi.
Peki babacığım.
Hadi git. Şey yaptın değil mi? Eminelere düzgün bir şeyler verdin değil mi?
Ay verdim verdim. Emine, hazır mısınız?
Geldik hanımım, geldik, hazırız.
Güzel. Güzel ama hmm, sanki bir şeyler eksik gibi.
Ne?
Ay, kumaşımız da yok değil mi?
Aa, aşk olsun.
Hayır.
Üstündeki özel dikim.
Hayır efendim, kumaşımız da yok değil mi derken hani alışmadık götte dondurmaz anlamında şey diyor değil mi? Sen öyle dedin, öyle dedin.
Ya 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 ya. Hayır hayır öyle bir şey değil. Öyle bir şey değil. Şöyle, sizin moda girmeniz lazım. Şöyle yapalım mı? Ee, kapatın gözlerinizi. Sizi bir moda sokalım ya.
Emine kapat gözünü he.
Kapatayım hadi bakayım.
Şimdi Hüseyin, ee, son model aracınla gazlıyorsun.
Buyurun efendim.
Öyle düşün şimdi, hayal et.
Çok güzel efendim ya.
Güzel değil mi? Yanında da Emine var.
Ya son mu dersim var, gene bu mu var yanımda ya? Manken falan yok mu?
Ya sus! Allah cezanı vermesin. Demek ki zengin olsan beni aldatacaksın.
Mesela diyorum kız.
Şöyle ki, arabadan indiniz, restorana gittiniz ama müthiş şık bir restoran.
Ay çok pis kazıklarlar bizi burada ya.
Canım benim, Allah çıldırtacak beni ya. Parasını biz veriyormuşuz gibi düşünün.
He, Feridun Bey o zaman şöyle yapsak, siz o parayı bize verseniz biz kenarda tavuk döner yesek, üstünde biz alsak.
Çok mantıklı olur.
Hayatım gerçekten alışmamış göte dondurmuyor galiba. Galiba o, ama...
Sana yakışmıyor, senin ağzına yakışmıyor.
Ama ama adamı kızdırdın ya. Fakir fakir konuşuyorsun.
Bir mi fakir kon? Sen, sen kralın kızısın Allah aşkına ya. Salak mısın dediğin kadın ya?
Ay, tamam yeter, açın gözlerinizi, açın.
Aç, aç, tamam aç.
Kusura bakma seni iki dakikada sattım, para bozdu beni.
Allah'ım çok özür dilerim. Biz sizin kirli paranızı istemiyoruz.
İstemiyoruz efendim, biz böyle mutluyuz.
Ay ne parası? Çocuk gelecek numara yapacaksınız ya.
He, he bizi, kız bizi zengin olmaya alıştırmaya çalışıyorlar ya.
Doğru ya. Evet, evet. Bize
He.
Tamam mı? Yapabilirsiniz.
Vallahi bilmiyorum ki efendim yapabilir miyiz?
sanki yapamayacak gibiyiz ya.
He ya.
Eğer yaparsanız çift maaş ikramiye.
Istakozumu az pişmiş getireyim.
Aa!
Tabii hayatım.
Ulan o kadar laf ettim. Çift maaş ikramiyeye tav oldu ha hemen.
Efendim anladığımız dilden konuşun ne oluyor şimdi yani değil mi?
Köfte hor!
Sağ olun efendim.
<laughs> Bunu sakın bozmayın. Okey, her şey okey.
Okey mi? Efendim biz iyiyiz de siz hiç bizim gibi değilsiniz. Siz böyle okey okey diye gezersiniz. Bizim mahallede döverler sizi.
Aa,
Tabii tabii biz böyle bir
Vallahi böyle olmaz.
nasıl olacak?
olduk da siz bir olmadınız gibi ya.
Hey canım.
E ne
Ne yapacağız?
Çok zengin duruyorsunuz siz.
yapacak?
Fakir duramaz mısınız efendim?
Fakir.
Bilmiyorlar ki ne olduğunu ya.
Nasıl?
Siz de gözünüzü kapatın efendim. Yani rica edeceğim.
Kalk.
He, kalkın isterseniz.
Siz bir ayağa kalkın gözünüzü kapatın.
Tabii isterseniz Feridun Bey.
İstedik.
He kalkın.
Şöyle.
Efendim.
Evet.
Oturabilir miyim Feridun Bey?
Tabii o, o tabii canım artık.
Tabii tabii. Alışın siz de.
Efendim, şimdi gözlerinizi kapatın.
Hı hı.
Hayale dalın efendim.
Evet.
Hayal dünyasına dalın. elli T L'niz var.
elli ne lan çok verdin.
yirmi T L'niz var. yirmi T L'niz var efendim.
Yani benim aslında kartımda vardır para, nakit kullanmıyorum zaten.
Feridun Bey, nah vardır efendim. Kartların hepsi patlamış durumda.
Ha, na, na- nasıl ödeyeceğiz o zaman?
Ha.
İşte olay o.
E işte
Ödeyemeyeceksiniz.
bankalara borcunuz var. Ödemek için çalışmanız lazım. Hem de it gibi efendim.
Haydi. Evet, evet çalışır öderiz.
Heh.
Tabii çalışmak için de işe gitmeniz lazım değil mi?
Her sabah yedi buçukta kalkıp işe gideceksiniz. Nasıl gidecekler?
Nasıl gidecek?
Dur bakayım.
Şoför! Şoför gelir alır beni.
Gelsin.
Olmaz, şoför yok. Unutun şoförü. Şoför çıktı mı hayal dünyanızdan? Şimdi hayal dünyanıza metrobüs girsin. Metrobüsle gideceksiniz.
Evet, metrobüse.
Aa, e Fero, bizim metrobüsümüz yok.
Hakikaten metrobüs yok ya.
E, yok değil mi? Bak işte lazım oluyor.
Yok.
Keşke alsaydım bir tane.
Alsaydık bir tane şimdi bak gördün mü lazım oldu ya.
Ay, Allah aşkına.
Efendim metrobüs otobüs gibi ama böyle boş bir yol var, oradan gidiyor.
Gel canlandıralım bir.
Bakın şimdi.
Hiç duymadım.
Ben de hiç ha metrobüs.
Şimdi o dünyanın içindesiniz. Otobüs düşünün efendim siz,
Evet.
Otobüs, okey.
otobüs.
Metrobüs, metrobüs.
Tamam işte metrobüs yani.
Ne oluyor lan?
Metrobüs düşünün. Şu anda siz Zincirlikuyu'dasınız.
Evet.
İlk durak. Bu bir avantajdır efendim. Söğütlü Çeşme metrobüsünü bekliyorsunuz.
Tamam.
Evet.
Okey.
Önde, arkada ve ortada olmak üzere üç kapımız var.
Evet.
Kapıyı tam ortalamanız gerekiyor ki en önce siz çat diye binesiniz efendim.
Niye lan? Binilir lan otobüstür ya.
Evet. Arkanızda insanlar bekliyor.
Feridun Bey hazır mısınız?
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Neye hazır mıyız ya?
Metrobüs yanaşıyor efendim.
Neden? Haydi.
Kapı açılıyor.
Yanaştırsın.
Bir, üç, iki, bir.
Ne oldu?
Tıpıs.
O şekilde.
Alın içeri. Alın içeri.
Aa!
Kardeşim çekilsene.
Oha!
Arkadan sabah işe gidecek.
Oha!
Çekilsene işe gidecek.
Nefes alamıyorum!
Allah Allah. Geç kalıyorum işe, geç kalıyorum.
Aa! Aa!
Beyefendi çekilir misiniz? Hanımefendi çekilin.
Biri götümü elliyor.
Girdik, girdik, girdik. Feridun Bey girdiniz değil mi içeri?
Girdik mi? İçeride miyiz?
Girdiniz, girdiniz.
Ha.
Heh,
Galiba.
Tutunun mu?
Feridun Bey tutunmanıza gerek yok.
Tutunun mu? Bir yere tutun.
Zaten göt götesiniz herkesle.
Doğru.
Düşmezsiniz.
Doğru. Ah, ah, nefes alamıyorum.
Gidiyoruz. Ehe.
Ne yapacağız? Ne yapacağız? İndirin bizi.
İnmek mi istiyorsunuz?
Evet.
İndiniz. Metrobüsten indiniz, aşırı sinirlendiniz. Lanet olsun böyle hayata dediniz.
Lanet olsun.
Telefonunuzu çıkardınız ve sinirden telefonu fırlatacaksınız ama dur. Telefonu öyle sağa sola atamazsın. Koltuğa fırlatacaksın ki yenisini almak zorunda kalma. Anladın mı Feridun abi?
Bunların hepsini hesap edeceksiniz yani.
Lanet olsun.
Yeter. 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 Açalım gözümüzü. Bizi burada bırakmayın Emine.
Açtırın lütfen.
Yeter.
Yeter mi?
Yeter.
Yeter mi?
Yeter.
Açın gözünüzü.
İşte tam bu duruş.
Güzel.
Bu duruşu bozmuyoruz, tamam mı?
Bunu tutun efendim.
Evet.
Bu mu?
Bunu tutun, budur.
Anne.
Aa, kız, kızım bu ne kılık kıyafet?
Fakir oldum işte anne. Sokakta görmüştüm bir kere.
Teessüf ederim, biz böyle miyiz lan? Biz böyle mi görünüyoruz dışarıdan?
Yok. Yok.
Olmamış mı ya?
Olmamış ya.
Allah.
Kızım topallama bari.
Aha.
Aha, öyle kapı
Tamam.
Kapı çaldı.
çaldı, kapı çaldı. Ne yapalım? Ee, biz içeri gidelim, içeri
Kapı çaldı.
Hı hı.
gidelim. Siz bize seslenin mesela. Emine Hanım, hanımım. Bak onlar hep, tamam mı?
Tamam, tamam.
Feridun Bey, bana da Hüseyin Bey der misiniz? Hani içeriden geleyim.
Hüseyin, Hüseyin Bey.
Heh, tamam sağ olun, hadi.
Tamam, haydi.
Eyvah.
Hadi siz geçin bakalım.
Ee, evet, tamam.
Kapı.
Oldu.
Kapı.
Kapı. Kapıyı açalım anne.
Hmm.
Kapıyı nasıl açıyoruz?
Şuradaki çivileri mi sökmemiz gerekiyor?
Hayır, hayır. Daha basit bir yöntemi olmalı.
Gerçekten kapının nasıl açıldığını bilmiyor musunuz?
Biliyorum.
<laughs> Emine kapı! Yok, ev sahibi o şimdi. Ee, tamam, tamam ben çocukken bir kere açmıştım.
Hadi yapabilirsin, hadi.
Evet, hayal meyal hatırlıyorum.
Hadi, hadi.
Ee, evet, tamam.
Bisiklete binmek gibi düşün anne.
Şimdi buna, buna kol deniliyordu.
Kol.
Bunu böyle hafifçe indirince... <laughs>
Anne bırak.
Merhabalar.
Aa, ee, hoş geldiniz.
Merhabalar efendim. Hoş bulduk. Geçmiş olsun, iyi misiniz?
Genel böyleyim.
He, böyle bunlar sizin için.
Evet. Sağ olun, sağ olun.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Merhabalar.
Hoş geldin.
Evet, evet.
Annem Müjgan, babam Feridun.
Ah, buyurun, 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 buyurun.
Çok memnun oldum. Buyurun siz buyurun.
Hoş geldin.
Buyurun, buyurun, buyurun. Biz buyurun.
Derin su bir gelsene. Ne oldu senin koluna ya? Sen biz zenginiz demedin mi kızım? Ne bu haliniz?
Ahmet ben yalan söyledim. Biz bu evin sahibi değiliz. Biz çalışanlarıyız.
Nasıl ya?
Zengin değiliz.
Ee, ev, ev sahiplerimiz de şimdi gelirler zaten.
Evet ya.
Gel oturalım bari, ne yapalım?
Ee, Emine Hanım, misafirimiz geldi.
Çekilebilirsin Müjgancığım.
Evet, tamam.
Siz bize içecek bir şeyler götürün.
Tabii, tabii, tabii. Ee, biz de içecek bir şeyler getirelim. Siz de damadımızı yakından e, tanımaya çalışın. <clears throat> Siz de gidin.
Ee, yardım edeyim anne.
Ben de yardım edeyim.
Ee, merhabalar efendim.
Ne dedin?
Efendim dedim.
Efendinin ağzına sıçarlar senin. Ne işin var burada? İçin fırlattı.
Vurma baba, vurma!
Ne işin var lan?
Dur, çiçek dur, biraz ben döveceğim. Allah seni.
Anne vurma anne!
Kız dur kurban olayım, ne yapıyorsun? Diyor. Ne işin var lan burada it?
Şey yaptım ya dedisi. Asıl sizin ne işiniz var burada? Biz madem zengindik niye Esenyurt'ta oturuyoruz?
Aynı zamanda gerizekalı bu çocuk ya. Salak bu ya. Oğlum biz hala fakiriz lan. Salak hala bu evde çalışıyoruz. Seni deniyorlar, seni. Aç, tabii paraları için mi onunla berabersin onu deniyorlar oğlum.
Beni mi? Vay be! Çok gururum incindi şu an.
Senin gururuna tükürürüm ben
Bak ya bir de gururum incindi diyor.
Kaldıramıyorum.
köpek.
Asıl sen niye yalan söyledin zenginim diye?
Ne yapayım, fakirim desem bakar mıydı kız suratıma?
Ulan senin suratına sıçan it. Nasıl bir çocuk oldun lan sen? Gelsinler her şeyi söyleyecek. Bu bizim oğlumuz itin tekidir, yalan söylemiş kızımıza diyecekler.
Söyleme.
Saçmalama. Söyleyemeyiz. Kovuluruz bu salak yüzünden kovulalım mı?
Olur muyuz?
Sus söylemeyelim lütfen.
Bence de söylemeyin.
Beni düşürdüğün durumların senin çocuk geliyor.
Aa, geliyorlar.
Geliyor.
<laughs>
Gülme lan.
İkram et kızım.
Buyurun efendim.
Sağ olun efendim.
E, hanımım. E, hanımım. Emine Hanım. E, müsaade eder misiniz? Biz de oturabilir miyiz?
E, tabii Müjgan Hanım, e, Müjgo, e, tabii ki oturabilirsiniz damadınızla. E, siz de tanışın. E, evet. E, o, biz o tarafa şey yapalım.
Tabii. Siz konuşun.
Tamam.
Beyim, sağ ol. Ah. Ee? Aslen İstanbullu musunuz?
Tabii efendim, yedi göbektir İstanbulluyuz biz. Hatta şöyle söyleyeyim, bir kere dayım İzmit'e gitti, annem çok kızdı. Dedi çıkmayacaksın İstanbul'un için.
Konyalıyız lan biz. Konyalıyız ya.
E, ailen nerede peki?
Ee, şu an burada değiller.
Bir yalan daha, halbuki buradayız.
Ne iş yapıyorlar?
Ee, şey, annemin Amerika'da bir temizlik şirketi var.
Oo, ben yine temizlik yapıyorum ya, biliyorsun.
Ahmet söylemeye çekiniyor babacığım. Annesi çok değerli bir vakfın kurucusuymuş.
Ya.
Ya benden nasıl bahsetmiş, çok duygulandım.
Senden utanıyor o sen değilsin salak kadın.
Ay şerefsiz.
Ama zaten çok iyi bir aile terbiyesi aldın belli.
Ağzına sıçtımın çocuğu.
Ee, e peki, peki baban, baban ne yapıyor?
Ee, e, babam efendim, babamı ben çok küçükken kaybettim.
Lan!
Çok üzüldük. Aa bak bak çocuğu.
Çok üzüldük efendim, çok üzüldük ya.
Gerçekten üzüntülü bir şey ya.
Gerçekten annenle baban kedi köpek gibiymiş.
No! No! No, God, no!
Baba, ana, e, üzülmeyin. Ahmet babasını zaten sevmezmiş.
Neden?
E, hatta ne derdin baban için? E, itin uğursuzun önde gideni mi ne? E, hayırsız, itin teki falan.
Ya şimdi...
Şerefsiz. Lik yaptıysa adam demek öyle mi?
Evet.
Ya şimdi ölünün arkasından konuşmayalım. Hortlar mortlar.
Aman sen korkarsın.
Oh, neler yapmış ki babası.
Neler?
Zamanında kumarda bütün fabrikaları batırmış.
Aa, kumar oynayıp fabrikaları batırdın mı lan?
Bizim fabrikamız var. Ne salak kadın çıktın ya.
Onu unuttum lan.
Emine Hanım, e, müsaadenizle kapıya bakayım ben.
Bakabilirsin Müjgö.
Müjgan Hanım saygılar. Ben yan bahçeyi temizliyordum da sizin bahçeyi de budayım mı? Temizleyeyim mi yani?
Ee,
Hüseyin abi, siz niye böyle giyindiniz ya? Hayırdır, yirmi üç Nisan mı? Yer mi değiştirdiniz bir günlüğüne?
e, Niyazi misafirimiz var. Sen şimdi gel sonra.
Niyazi ben halledeceğim o işleri. Hadi sen git.
E, pardon görmemişim ha. Merhaba kardeş.
Merhaba.
Ahmet! Ne haber lan tırrek?
Tırrek mi?
He, la bizim Ahmet ya. Komşumuz işte Hüseyin abinin oğlu Ahmet.
Hüseyin?
Hayır. Babası öldü onun. Onun Hüseyin, o, o başka Hüseyin. Öldü onun babası.
Öldü mü?
Evet.
Abi, öldüysen bana niye gözüküyorsun?
Ay anlamıyor.
Hayır, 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 hayır.
Hüseyin Bey'den bahsetmiyoruz. Ahmet'in babası Hüseyin öldü.
Tamam, ben de ondan bahsediyorum. Nasıl öldü ya bu adam benim komşum ya. Ahmet, oğlu, A da babası Hüseyin. Oğlu, babası. Komşum diyorum ya kaç yıllık. Mangal yapıyoruz kapının önünde.
Belli mangal yaptınız.
He.
Lan! Hüseyin!
Hüseyin mi? Bak adıma yabancılaştım. Ne kadar Hüseyin Hüseyin dendi değil mi ortamda?
Ne diyor bu? Doğru mu bunlar? Bu çocuk senin oğlun mu? Ha?
Eyvallah ben de hiç benzetemiyorum ya. Şunun yakışıklılığına bak.
Defol git artık!
Git
Ya size de iyilik veremem. Ben bahçeyi budayım mı diye geldim. Ben budamıyorum ya.
Ne bu?
Anası temizlikçilik yapar, babası şoförlük. Oğlu da kızımızı ister öyle mi? Siz parazit misiniz lan? He? Elimi ele mi geçirmeye çalışıyorsunuz?
Ay lütfen sakin olun. Vallahi bu olanlarla bizim hiç alakamız yok.
Evet efendim, en yakın zamanda telafi edeceğim. Bunu evlatlıktan reddedeceğim. Hiç merak etmeyin.
<clears throat> Ahmet, yalan mıydı? Her şey yalan mıydı?
Her şey değil Derinsu. Sana olan sevgim gerçekti.
Nasıl inanayım sana?
Feridun, neler geldi başımıza.
Az kalsın bütün otellerin başına geçirecektim ben bu çocuğu.
Ah geri zekalı.
Ahmet.
Ah Niyazi, ah.
Neden yaptın bunu?
Fakirim desem yüzüme bakar mıydın Derinsu? Biz başka dünyaların insanlarıyız ya, ben anladım. Siz kirletirsiniz, biz temizleriz. Siz dağıtırsınız, biz toplarız. Siz yer içersiniz, biz kaldırırız. Tabii ben artık uzaktan severim seni.
Ahmet.
Tamam, şey yapma da ben de etkilen, ya, etkilendik yani biraz. Tamam ben e, çok özür dilerim. Özür dilerim. Tamam benim e, cidden şey oldum ya. Tamam benim olayım var. Kızım da istiyorsa görüşebilirsin, sorun yok.
Ahmet!
Aa, Derinsu seni çok seviyorum. Artık para bizim için problem olmasın ya.
Olmasın.
Elimizin kiri olsun ya.
Olsun.
Madem ben... Affedersiniz.
Feridun?
Efendim.
Ay yakışmadı.
Akıyor çünkü. Madem bir aile olduk artık, ben bazı şeylere itiraf etmek istiyorum.
Buyurun efendim. Bak otelleri.
Otelleri devredecek.
Açıklıyorum o zaman.
Buyurun.
Buyurun.
Biz battık.
Aa.
Evet.
Ne demek battık?
İşte battık ya. Söyleyemedim ben sana. Şimdi böyle duygulandım. Çocuk da çok güzel konuştu. Madem dedim aile olduk artık söyleyeyim yani.
Aa.
Baya, bayağı battık yani şirket olarak. Yani.
Ahmet, duydun mu? Battık!
Lan?
Artık aynı dünyaların insanıyız biz. Anladın mı? Artık davul dengi dengine.
Lan neye seviniyorsun? Battık diye seviniyor ya. Şey oğlum yani dengi dengine eskidenmiş ya öyle şeyler. Bence ne yapalım biliyor musun? Yan villadan bir tane abla kız ayarlayalım, bacanak oluruz. Öyle yapalım.
Ahmet ne diyorsun sen?
Öyle yapalım ya.
Allah seni kahretsin.
Bravo Feridun. Gerçekten bu çocuğun gerçek yüzünü ortaya çıkarmak için öyle dedin değil mi?
Allah kahretsin seni salak.
Hayır, gerçekten battık.
Ama e biz her gün bayılalım.
O zaman ben...
Biz her gün bayılalım.
Başlıyor şimdi mutfakta.